Aleyküm, hayırlı günler diliyorum. Bugün size yepyeni ve benim için çok değerli olan bir eserin çevirisini yapacağım. Rahmetli babamın Farsçadan Kürtçe tercümesini yaptığı لطیفهای و حکایات شیرین بهلول عاقل orijinal eserini Henek û Çîrokén Şîrîn én BEHLÛLLÉ DÎWANE kitabından bir bölüm size takdim edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle size Farsçasını okuyup Türkçe ile tercüme ettikten sonra Kürtçesine geçip Kürtçesini okuyacağım. Namaz ba kefş, ayakkabıyla namaz. Kefş, ayakkabı. Ruzi Behlül kefşinu haride ve puşide but. Bir gün Behlül yeni bir ayakkabı satın alıp ve giydi. Varid mescidi şod ki namaz bukhanet. Namaz kılmak için bir camiye girdi. Der an mahal merdi ra did ki be kefişhay o nigah mikonet. O yerde bir adamı ayakkabılarına göz diken, ayakkabılarını çalmaya göz diken bir adamı o yerde, o mahallede gördü. Behlül fevren fehmid an merd mihahet kefişhay ura bedezet. Behlül hemencecik derhal anladı ki o adamın ayakkabılarını çalacağını hemencecik anladı. Behlül ba kefşi meşgul namaz khanden şot. Behlül ayakkabısıyla namaza başladı. Vakti namaz tamam şot. Namaz tamamlandığında, namaz bittiğinde merdek piş amed ve goft. Bir adam önüne atılıp ve söyledi. Ba kefiş namaz ne başet? Ayakkabıyla namaz olmaz. Behlül goft. Eğer namaz ne başet, kefş başet. Yani her ne kadar namaz olmasa da, olmazsa ayakkabı vardır kaldı. Yani ayakkabıyı kurtardım.
Şimdi Kürtçesine geçelim. Nimêjkirina bi pêlavê. Rojekê Behlûl pêlaveke nû distîne li xwe dike û diçe mizgeftê ku nimêj bike. Li mizgeftê dibîne ku mirovekî gelekî bala xwe dide ser pêlavê wî. Ve hingê Behlûl fam dike ku ev zilam çav berdaye pêlavê wî û dema ku keysa wî lê bê wê pêlavê bidize. Behlûl jî bi tevî pêlavê çû dest bi nimêjê kir. Mêrik hat cem wî û jê re got: Bi pêlavan nimêj nabe. Behlûl jî bersiv da: Nimêj nabe lê pêlav dimîne. Evet değerli dinleyicilerim, şimdi Kürtçenin Farsça yakınlığını da bildiğimiz üzere bu iki dilden de bu şekilde kesitler fırsat buldukça okuyacağız. Evet, şimdi bir kelime analizine geçelim. Kefiş yani pêlav, ayakkabı, sol. Sol. Zaten daha çok solu kullanıyoruz. Pêlav çok az kullanıyoruz. Kefiş dedik pêlav. Xeride standın distîne, pûşîde li xwe dike. Mescid mizgeft, namaz xwenden nimêj kirin. Merdî mirovekî. Nigah mikonet yani nigah kerden bakmak, nigah yani diden dit. Diden de yine Kürtçe dit olarak geçmiş. Ditin, ditin diye. Fevren ansızın, aniden, hemencecik. Yani ve henge, henge, hemencecik. Mihahet bedizet. Buradaki iltizam yapıya dikkat edelim. Evet. Evet. Mihahet bedizet. Evet. Behlül ansız anladı ki o adamın ayakkabıyı çalacağını hemencecik anladı. Bu şekilde bu iltizami yapı. Bu şekilde buraya bağlıyoruz.
Meşgul namaz khanden dedik. Namaz khanden, buna dikkat edelim. Namaz khanden değerli dostlar, Farsçada namaz kılmak mantığıyla değil de okumak khandenle kullanılmış. Namaz kerden değil de namaz khanden kullanılmış. Namaz kılmak bu şekilde ifade ediliyor. Piş ameden öne atılmak, önüne gelmek, yanına gelmek. Piş ameden. Evet. Burada bu kadar bilinmesi gereken kelimeler. Beni dinlediğiniz için değerli dostlar teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Abone olup bana destek verirseniz minnettar kalırım. Hayırlı akşamlar diliyorum.